Arkadaşlar tekrardan merhaba. Deneyimizin ikinci kısmını yapmak için laboratuvardayız. Deneye başlamadan önce laboratuvarda sıkça kullandığımız malzemeleri sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Başlayalım. Bu arkadaşlar damlalık. Önceki deneylerimizde görmüşsünüzdür. İşte tüpe birkaç damla su ilave edilir diye. Bunu arkadaşlar damlalıkla ilave ediyoruz. Bu arkadaşlar huni. İşte bakın huni. Süzme işlemi yaparken huniyi kullanıyoruz. Bunlar arkadaşlar saat camı. Saat camı. Eskiden duvar saatleri olurdu. Onların camları bu biçim. İlla ki görmüşsünüzdür. Saat camı. Nerede kullanıyoruz bunları arkadaşlar? Süzme işlemi yaptıktan sonra süzgeç kağıdını bunların üzerine koyup kurumaya bırakıyoruz. Bu arkadaşlar balon joje. Balon jojeyi laboratuvarda çözelti hazırlarken kullanıyoruz. Ölçeği oldukça hassas bir cam malzemedir. Mesela bu 1000 mililitrelik bir balon joje. Yani 1 litrelik. Şuradaki çizgisini görüyorsunuz. Bu çizgiye kadar doldurduğunuzda 1000 mililitre olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Balon joje. Bunlar arkadaşlar mezür. 500'lük mezür. 50 mililitrelik bir mezür. 250 mililitrelik bir mezür. Bunlar da arkadaşlar ölçüm çizgileri oldukça hassas cam malzemelerdir. Şu arkadaşlar piset. Plastik bir şişe arkadaşlar. Laboratuvarda musluk suyu kullanmıyoruz arkadaşlar. Saf su kullanıyoruz. Bunun için, pisetin içine saf su doldurup deney sırasında kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu hafifçe sıkarsanız şöyle şu ucundaki hortumdan damla damla sıvı damlayacaktır. Büyük bir çoğunlukla saf su için kullanılıyor ama bazı durumlarda etil alkol, aseton içinde pisetler arkadaşlar kullanılıyor. Şu arkadaşlar bakın musluklu bir cam boru şeklinde. Yine üzerinde ölçek çizgileri var. Bu arkadaşlar büret. Bu da ölçüm çizgileri oldukça hassas bir cam malzememiz. Titrasyon işlemlerinde kullanıyoruz bunu. Şu arkadaşlar işte bakın bir cam boru. Bu difüzyon borusu. Difüzyon deneyinde kullanacağız bunu. Şunlar arkadaşlar beher. Farklı boyutlarda beher. Şu 400'lük, şu 250'lik, şu da 100'lük bir beher. Şunlar arkadaşlar spatül. Spatül. İşte kimyasal kutusundan kimyasal alırken spatül kullanıyoruz.
Şu farklı bir tipte spatül. Şunlar şekli çay kaşığına benzediği için bazen arkadaşlar çay kaşığı diyor ama yanlış bir isimlendirme arkadaşlar. Bu spatül. Şunlar arkadaşlar pens. Bunun da şekli cımbıza benzediği için bazen arkadaşlar cımbız diyor ama arkadaşlar yanlış bir adlandırma. Bu da pens. Şu ikisi arkadaşlar bakın içi boş değil, dolu. Cam çubuk. Bu arkadaşlar baget. Bageti nerede kullanıyoruz? Deney sırasında karıştırma işlemi yaparken bageti kullanıyoruz arkadaşlar. Şunlar arkadaşlar termometrelerimiz. Bu ikisi de 110 santigrat dereceye kadar ölçüm yapabilen termometrelerimiz. Bunlar alkollü termometre. Alt kısmında gördüğünüz kırmızı kısım alkol. Bir de bunun arkadaşlar civalı olan var. Onu da göstereceğim size. Şu arkadaşlar bakın içi dolu değil. Yine ölçekli, ölçülü bir cam malzeme. Bu arkadaşlar pipet. Pipet. Arkadaşlar bu 2 mililitrelik bir pipet. Bunun farklı boyutlarda olanı da var. Şöyle bakalım arkadaşlar. Mesela bu 10'luk bir pipet. Şu arkadaşlar 25'lik, 25 mililitrelik bir pipet. Şöyle. Sizden diyelim ki 15 mililitre sıvı isteniyorsa 25'likle tek seferde 15 mililitreyi çekebilirsiniz. Veya 10'luk pipeti kullanıp önce 10 sonra 5 mililitre çekip 15 mililitre sıvıyı alabilirsiniz. Şu arkadaşlar spor destek. Şu halka süzme işlemi yaparken huniyi buna yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şunlar numune şişelerimiz. Piset, damlalık, beher, pens, tüp, tüplük. Bu ikisi arkadaşlar föyünüzde manyetik karıştırıcılı ısıtıcı olarak geçiyor. Hot plate veya ısıtıcı tablo olarak isimlendirdiğimiz ısıtıcılarımız. Şurası ısıtma fonksiyonu, şurası da karıştırma fonksiyonu. Bu arkadaşlar bek. Bakın doğalgaz bağlı. Bek alevi duymuşsunuzdur. Şuradan alev çıkıyor arkadaşlar. Isıtma işlemi yapıyorsunuz. İlk videoda da anlatmıştım. Eğer çalıştığınız maddelerin alev alıcı, parlayıcı özelliği varsa açık alevle çalışmak sıkıntı olabilir. Diğer ısıtıcıları tercih etmeniz gerekir.
Bu az önce söylemiştim, piset. Ama bakın bunun içinde etil alkol varmış. Peki bir pisetteki maddenin ne olduğunu ben nasıl anlayacağım? Su mu var, etil alkol mu var, başka bir kimyasal mı var? Arkadaşlar genellikle şu kapak rengi farklı olur ve üzerine yazılır etil alkol diye. Şu arkadaşlar puar. Şu uç kısmına pipet monte edilip sıvıya daldırılıp sıvı çekmek için kullandığımız puar, vidalı puar. Şu arkadaşlar ayırma hunisi. Birbiriyle karışmayan iki sıvıyı buna alırsınız. Yoğunluğu büyük olan altta kalır. Yoğunluğu küçük olan, düşük olan üstte kalır. Şu musluk sayesinde de ayrım yaparsınız. Bu arkadaşlar deney düzeneğimiz. Şu civalı termometre. Bu da 110 santigrat dereceye kadar gösteriyor arkadaşlar. Şu arkadaşlar balon. Bu balon arkadaşlar yuvarlak dipli, tek boyunlu, şilifli balon arkadaşlar. Tek boyunlu, yuvarlak dipli, şilifli balon. Şu arkadaşlar geri soğutucu veya eğik soğutucu olarak bazı kaynaklarda geçiyor. Soğutucu kolonumuz. Şu arkadaşlar şu kısım kıskaç. Şöyle bakın, sıkarsanız sabitlersiniz. Bu balon 250 mililitrelik tek boyunlu, düz dipli. Bakın düz olduğu için duruyor arkadaşlar, düşmüyor. Yuvarlak dipli olsaydı düşecekti. Şu kısım bakın şilifsiz düz balon. Şu arkadaşlar yuvarlak dipli balonları sabitlemek için kullandığımız mantar altlık veya mantar simit olarak da geçiyor. Şu arkadaşlar deney sırasında güvenlik için kullandığımız gözlüğümüz. Bakın sağ solu kapalı. Deney sırasında gözlerimizi tehlikelere karşı koruyor arkadaşlar. Şimdi düzeneğimize geçelim arkadaşlar. Destilasyon düzeni arkadaşlar bu. Şu kısım ilk videoda bahsetmiştim. Ceketli ısıtıcı, mantolu ısıtıcı veya kuş yuvası olarak adlandırdığımız ısıtıcımız. Şu saflaştırma yapacağımız karışımı koyacağımız balonumuz. Şu arkadaşlar soğutma kolonumuz. Dikkatli bakarsanız iç içe geçmiş iki boru görürsünüz. İki borunun arasındaki boşluğu arkadaşlar soğutma işlemi yapacağım musluk suyu girecek arkadaşlar. Mesela şu anda suyu açıyorum. Takip edin lütfen.
Bakın su dolmaya başladı. Su doldu. Şuradan tekrar boşalıyor arkadaşlar lavaboya doğru. Destilasyon düzeninin şekline dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Musluk suyunun girişi arkadaşlar alt taraftan olacak. Çıkışı üst taraftan olacak. Termometrenin şu civa haznesi arkadaşlar şu kolonun hizasında olması lazım. Suyu dediğim gibi alttan vereceksiniz. Suyun çıkışı üstten olacak. Peki ters yaparsam ne olur? Ters yaparsam arkadaşlar şuradaki kolon su dolmaz. Şuradan gelen, üstten gelen su direkt alttan boşalır ve benim şuradaki soğutucu suyum dolmaz arkadaşlar. Yoğunlaşma işlemini etkin bir şekilde, başarılı bir şekilde yapamam arkadaşlar. Dediğim gibi su girişi alttan, çıkışı üstten. Termometrenin civa haznesi şu kolonun hizasında olması lazım. Bunu üstte olmayacak veya iyice balonun dibine daldırmayacaksınız bu biçim. Şöyle soğutucu kolonun şu hizasında olacak. Oldukça basit bir mantığı var. Isıtma yapacaksınız. Karışım ısınacak. Kaynama noktası düşük olan ilk önce kaynayacak. Oluşan buharlar şu kısımda yükselip şuradaki soğutucu kolona girecek. Oluşan buharlar şuradaki soğuk su tabakasıyla karşılaşınca burada yoğunlaşıp damla damla şuradan şu destilat toplama kabına, buraya beher koyabilirsiniz, erlen koyabilirsiniz, mezür koyabilirsiniz. Burada toplanacak arkadaşlar. Şurada gördüğünüz bir kısım daha var. Buradan arkadaşlar vakum uygulayıp balonun içindeki atmosfer basıncını düşürerek daha düşük bir sıcaklıkta kaynama sağlayabilirsiniz. Bu cihazda vakum damıtması arkadaşlar. Bunun da mantığı basit damıtmaya benziyor arkadaşlar. Ayrımını yapacağınız karışımı şu balonu alıyorsunuz. Isıtmayı su banyosuyla yapıyorsunuz. Su banyosunun sıcaklığını şu kısmına ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin şu anda 64 dereceye ayarlamışız. Suyun sıcaklığı 23.3. Bu birazdan ısınacak. Musluk suyuyla soğutma yerine, yani su israfını önlemek için soğutma işlemini antifrizle yapıyorum. Bunun da sıcaklığını ayarlayabiliyorum. Mesela 4,5 santigrat dereceye ayarlamışım. Şu anda 23,6 derece arkadaşlar. Şu kısım antifrizi soğutuyor. Şu arkadaşlar vakum pompası. Adı üstünde vakum destilasyon demiştik. Vakum pompası. Vakum pompası şu kısımdaki atmosfer basıncını düşürerek şuradaki karışımın daha düşük bir sıcaklıkta kaynamasını sağlıyor arkadaşlar. Şu kısım destilat toplama kısmı.
Yani çok benziyor basit damıtmayla birbirine. Hemen hemen bütün parçalar aynı. Sadece vakum pompası var. Dediğim gibi su banyosu şu arkadaşlar. Saflaştırma yapacağım karışımı buraya koyuyorum. Şurası soğutma kolonu. Bakın şurada oluşan buharlar şuradan gelip yükselirken soğuk antifrizle karşılaşacak. Şu mavi kısım antifriz. Buradan yoğunlaşıp destilat kabında toplanacak. Basit damıtmadan farkı dediğim gibi musluk suyuyla soğutma yapmak yerine soğuk antifrizle yapıyorum o işlemi. Ceketli ısıtıcı kullanmıyorum. Su banyosu kullanıyorum. Daha yüksek sıcaklıklara ulaşmak istediğinizde su yerine yağ banyosu da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. 200-250 santigrat dereceye kadar dayanıklı yağlar var. Silikon yağlar var. Onları kullanabilirsiniz. Şu kısım antifrizi soğutan kısım. Şurası şu vakum pompası demiştik. Şunlar arkadaşlar bakın kocaman bir pens, spatül, pens.